Kendinizi tanıtır mısınız? Burada bulunma amacınız nedir?
Ömer Öztürk, Ordu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Genel Başkanı. Ordu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği, Türk Silahlı Kuvvetleri, Sahil Güvenlik Komutanlığı ve Jandarma Genel Komutanlığı'ndan emekli olmuş ve OYAK'taki birikimlerine sahip çıkmak üzere kurulmuş bir dernek. 2021 yılında kurulduk. 44 ilde temsilciliği olan 5000'e yakın kayıtlı resmi üyesiyle güçlü, dinamik, aktif bir dernek olarak biz şu anda faaliyetimizi bulunduruyoruz. Buradaki bulunuş amacımız tamamıyla OYAK'taki birikimlerimize sahip çıkmak, bağımsız ve güçlü bir OYAK hedefine ulaştırmak için biz dernek üyelerimizle burada faaliyette bulunuyoruz.
Talepleriniz nelerdir?
OYAK'ta o kadar çok sorun var ki, her ne kadar çok değerli OYAK yöneticilerimiz OYAK'taki bu sorunların varlığını bizlere göstermese de biz dernek kurulduktan sonra bu sorunları tespit ettik. Öncelikle şunu söyleyeyim, biz dernek olarak OYAK'ta yönetim, temsil ve sahiplik hakkımız, işte burada pankartımızda yazdık, onu talep ediyoruz. Nedir bu sahiplik olayı? Biz Ordu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği üyeleri emekli olan OYAK üyelerinden oluşmuş. Bu gördüğünüz OYAK binasının ve OYAK kurumunun varlığının %45'ine sahip olan bizlerin OYAK'ta hiçbir temsil hakkı ve söz hakkı olmadığını gördük ve biz bir defa burada temsil hakkımızı talep ediyoruz. İkincisi, yönetimin hiçbir kademesinde genel kurul, temsilciler kurulu, yönetim kurulu, denetim kurulu da OYAK EMS üyelerinin bulunmadığını söylüyoruz. Diğer bir konuda sahiplik. Biz OYAK'a maalesef sahip olan insanların OYAK'ta sahip olmadığını görüyoruz. Tabii sorunlarımızı biz 28 madde olarak tespit ettik. Burada 11 Kasım'da 2024 tarihinde yapmış olduğumuz basın açıklaması da 28 tane sorunumuzu anlattık. Kısaca bu sorunlardan ben birkaç tanesini söylemek gerekirse, bizden kesilen masraf ve riziko oranları var. Bizden fazla kesiliyor, adaletsiz bir şekilde çalışanlardan çok daha düşük kesiliyor. Ölüm yardımı bizden az veriliyor ama fazla miktarda bir prim kesiliyor. Yine Sayın Genel Müdüre bir harcama yetkisi verilmiş. OYAK varlığının %30 harcama yetkisi kullandırılıyor. Yatırımlarda şeffaflığın olmadığını düşünüyoruz OYAK yatırımlarında. OYAK'taki o kadar anlatabileceğimiz sorunlar var ki bunları geniş kapsamlı bir programda daha ayrıntılı anlatabileceğimizi düşünüyorum.
Bugünkü konunuz neydi?
Bugünkü konumuz şöyle. Biz burada her gün toplandığımızda OYAK'la ilgili tespit ettiğimiz sorunları anlatıyoruz. Bugünkü konumuz şu.
Bizim üyelerin OYAK'a talep, istek, şikayet ve dilekçelerimizi OYAK'a gönderiyoruz. Bu OYAK ilgili kurulları bunları toplayıp her yıl toplanan genel kurula bunu raporluyorlardı. Fakat nedense 2022 yılından itibaren alınan bir kararla bu bizim talep, istek ve şikayetlerimiz OYAK Genel Kurulu'na getirmiyor. OYAK'ın ilgili kurulları bizlerin talep, istek ve şikayetlerini görmek istemiyor. Biz bugün onu belirttik, bugün onu açıkladık.
OYAK'tan bir karşılık bulamıyor musunuz?
OYAK'tan çok güzel karşılık buluyoruz. Şöyle karşılık buluyoruz. Dernek başkanı olarak bana 3 defa noterden ihtarname gönderdiler. Karşılığı bu şekilde buluyoruz. Diyorlar ki sesinizi kesin diyorlar. Fazla konuşmayın diyorlar. İkincisi biz OYAK'la şöyle irtibat kuruyoruz. 4 tane mahkemeye verdik. 2 tanesi NEMA oranlarıyla ilgili. Şu anda davalar devam ediyor. OYAK'la mahkeme salonlarında iletişim kuruyoruz. Bu da çok acı bir durum. Çok çok teşekkür ediyorum bizim sesimiz olduğunuz için. Ayağınıza sağlık. Biz burada her salı perşembe olmaya devam edeceğiz. Sizleri yine bekliyoruz. Sizin varlığınız, özgür basının, bağımsız basının varlığı bizim için büyük bir güç. Çok çok teşekkür ediyorum derneğimiz ve üyelerimiz adına.
İsmim İsmail Keskin. OYAK EMS'nin 2021 yılından beri üyesiyim. Derneğimizin faaliyetlerini gördükten sonra OYAD Derneğimize derhal üye olup tüm yakın çevremdeki OYAK üyesi arkadaşlarımı da bu konuda bilgilendirmeler yaptım. Özellikle masraf kesintisi konusunda hakikaten çok büyük haksızlıkların olduğunu tespit ettim. Kendi yazdığım dilekçeme verilen cevapta örneğin benden 22 bin lira masraf kesintisi yapılmış 2023 yılında. Benimle aynı rezerve sahip fakat halen görevde olan bir OYAK çalışanının kesintisi bunun 30'da biri, yani 700 lira bir kesinti yapılmış. Yani diğer tarafta çalışandan 22 bin lira, pardon emekli olandan 22 bin lira, aynı rezerve sahip üyeden 700 lira gibi komik bir rakam kesiliyor. Yani hatta bu yıllara sari üyeliğe göre mesela 88 girişli bir üyemizle geçen aynı konuyu tartıştığımızda ondan 56 bin lira kesildiğini tespit ettik. Ve kendisi de şaşırdı. Ben bunu ilk defa görüyorum dedi. Bakın ben buradan OYAK yönetimine sesleniyorum. Bu insanlar buraya keyfi olarak gelmiyorlar. Lütfen kulaklarımıza ses verin. Dertli insanların ihtiyacı köşeye sıkıştırılmak değil, hislerine kulak verilmesidir. Lütfen, lütfen diyorum, bu konuyu acilen düzeltilmesini istiyoruz. En geç, en kısa zamanda OYAK Genel Kurulu'nda bu haksızlığın düzeltilmesini talep ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizlere gelip burada sesimize ses oldunuz.
Bizler Ordu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği üyeleriyiz. Ben yönetim kurulunda görev alıyorum. Geçen yıl emekli olduktan sonra OYAK'ın içerisindeki yapılan haksızlıkları Ordu Yardımlaşma ve Derneği'nin katkısıyla, onların bilgisiyle öğrendim. Bu noktada da benim görev almam gerektiğini, birlikte hareket etmem gerektiğini düşünerek Ordu Yardımlaşma Derneği'ne katıldım. Ve ben sadece şunu istiyorum OYAK'tan. Lütfen bizim sesimizi duyun. Özellikle üyelerin hak kaybının önüne geçin. Ve 153 tane OYAK'ta bulunan şirketimizin iyi yönetilmesini sağlayın. Benim tek isteğim bu. Üyelerinin hak kaybının önüne geçilmesi ve üyelerin insanca ve onurluca bir yaşam sürmesi. Bizler yıllarca sınır boylarında namus koruduk. Biz yıllarca sınır boylarında sınır koruduk. Biz bu saatten sonra da paramızı korumak istemiyoruz. Biz OYAK'a güvenmek istiyoruz ve onlara sadece bizlere destek olmasını ve bizim sesimizi duymasını istiyoruz. Biz yaklaşık 72 gündür buradayız ama hala sesimizi duyan yok. OYAK'a buradan seslenmek istiyorum. Ordu Yardımlaşma Kurumu, Genel Kurulu ve bütün herkese seslenmek istiyorum. Lütfen sesimizi ve bizleri görün, bizleri hissedin.
medyaankara.com.